Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Kıymetli kardeşlerim, Afganistan'ın kuzeyinin kuzeyinden yer alan başkent Kabul'dan yedi yüz kilometre uzaklarda bulunan Şıbırgan ilinin F projesindeyiz. Burada yaklaşık bin iki yüz aile ikamet ediyor. Şimdiye kadar şu ihtiyaçları binlerce metre uzaklardan karşılaştırıldı. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam amillerle hayırlısı, hayırlısıyla insanların ve hayvanların şu ihtiyaçlarını karşılamaktır buyuruyor. Bu hadise ve mucidiye dost ile derin, derinli aracıya, aracılığa mazhar olan Ahmet ve Hava Büyüklem kardeşimizi tebrik ediyor. Ve burada yaşayan halk adına kendilerine teşekkür ediyoruz. Şimdi kuyumuzu dualarla açıyoruz.
Rabbena.
Kırk.